Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, gördüğünüz gibi dalgalı dalgalı ilerliyor. Ajurlarımız var, haroşalarımız var. Yapımı oldukça zevkli bir model. Bütün örgülerinizde kullanabilirsiniz. Yapımı da bir o kadar zevkli bir model. Modelimin ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim dokuz ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar dokuz ve dokuzun katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak üç ilmek daha atıyoruz. Ben orta kalınlıkta bir ip ve üç numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi bu güzel modelin yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlıyorum. dokuz ve dokuzun katları demiştim. Ben göstereceğim kadar ilmeklerimi atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Kanalımıza henüz abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Ben iki model olarak göstereceğim. dokuz dokuz on sekiz, ekstra üç tane atacağım, yirmi bir, iki de kenarlar olacak şekilde toplamda yirmi üç ilmek atarak örgümüze başlayacağız. Sayalım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi üç. Buraya bir düğüm atıyorum. Dönüyorum. Burası örgümün arka yüzü. Burada bir sıra ben düz olarak öreceğim. Ön yüzde modelimi uygulayacağım. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüzde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde hepsini düz olarak örüyorum. Evet, arka yüzde hepsini düz olarak ördüm ve ön yüze geldim. Ön yüze geldiğimde modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimizi ördükten sonra üç tane ters, bir, iki, üç. üç tane tersimi ördükten sonra başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi şu şekilde sol tarafa doğru kesiyorum.
dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Birinci modelimi kurmuş oldum. İkinci modele başlıyorum. üç ters, bir, iki, üç. Başını doluyorum. iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. İkinci modelimizi de kurduk. Bu şekilde yan yana modellerimizi kuruyoruz. Ekstradan attığım üç ilmeğimi de ters olarak örüyorum. bir, iki, üç ve kenar ilmeğimiz. Döndüm. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Önde ters ördüğüm ilmeklerimizde haroşa olacağı için arkada da ters olarak örüyoruz. Yani arkada hepsini düzleri de ters, tersleri de ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Bu şekilde arka yüzde hiçbir işlem yapmıyoruz. Evet, hepsini ters olarak ördük gördüğünüz gibi. Döndüm tekrar ön yüzdeyiz. Modelimizi uygulamaya devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi ördükten sonra üç tersimi örüyorum. iki, üç. üç tersimden sonra başını doluyorum. Bir önceki artırdığımı düz olarak örüyorum. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Burada üç ilmeğim kaldı. Bu üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Birinci modelimizi yaptık. İkinci modele geçiyorum. üç ters, bir, iki, üç. Başını doluyorum. Bir önceki artırdığımı düz örüyorum. iki ilmeğimizi de sol tarafa doğru kesiyoruz. üç düz, iki, üç. İkinci modelimizi de yaptık. Üçüncü modele gel, pardon. Buradaki üç tane ilmeğimi geldiğimde de üçünü de ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndüm. Arka yüzde ne yapıyorum? Düzlerimi de ters, terslerimi de ters olacak şekilde hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum arka yüzde.
Evet, bu sıramızda bu şekilde tamamladık. Dönüyoruz tekrar. Ön yüzde devam ediyoruz. üç ters örüyorum. bir, iki, üç. Bir tane artırma yapıyorum. Bir önceki artırdıklarımı düz olarak örüyorum. Daha sonra kesmeme geldiğimde kesme işlemini yapıyorum. Önündeki ilmekle beraber sol tarafa doğru kesiyorum. İki tane düzüm kaldı, örüyorum. Birinci modelimizi yapmış olduk. İkinci modelle devam ediyorum. üç ters, başını dola, iki düz. Bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. İki düzümü örüyorum. İkinci modelimizi de yaptık. Buradaki üç tane ilmeğimi de ne yapıyorum? Ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndüm. Arka yüzde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Evet, ön yüzde modelimizle devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi ördükten sonra üç tersimi örüyorum. bir, iki, üç. Artırmamı yapıyorum. Kesme yaptığım yere kadar olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kesme yaptığım yere geldiğimde bu iki ilmeğimi ne yapıyorum? Sol tarafa doğru kesiyorum. Burada bir tane düzüm kaldı, örüyorum. Birinci modeli yaptık. İkinci modele devam ediyorum. üç ters. üç tersten sonra artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç tane düzümü örüyorum. Kestiğim ilmek ve önündeki ilmeğimi ikisini birlikte sol tarafa doğru kesiyorum. Bir tane düzümü örüyorum. İkinci modelimi de yaptım. üç tane tersimi örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndüm. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi. Evet, ön yüzden devam ediyoruz. üç ters, iki, üç. Başını dola. bir, iki, üç, dört tane düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyoruz. Son sol tarafa doğru kesme işlemimizi yaptık. Gördüğünüz gibi. Birinci modeli yaptım. İkinci modelle devam ediyorum. üç ters, iki, üç. Artırmayı yap. dört düz, bir, iki, üç, dört. Bu iki ilmeğimi de sol tarafa doğru kesiyorum. üç ters, Ve kenar ilmeğimiz. Sol tarafa doğru art, e, kesmelerimiz bitmiş oldu bu sırada gördüğünüz gibi. Arka yüzü de ördükten sonra sağ tarafa doğru kesmelere başlayacağız. Arka yüzde ne yapıyorum? Hepsini ters olarak örüyorum. Evet, sol tarafa doğru kesmelerimiz bitti. Şimdi sağ tarafa doğru kesmelerimizle devam edeceğiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. üç ters örüyoruz. bir, iki, üç. üç tane tersimi ördükten sonra burada ne yapıyordum? Artırma yapıyordum. Burada artırmamızı yapmayacağız. bir, iki, üç, dört tane düzümü öreceğim. Bu iki ilmeğimin yönünü çevirip sağ tarafa doğru keseceğim. Başını burada dolayacağız. Artırmamızı ve kesmemizi bu tarafta yapacağız. Birinci modelimi yapmış oldum. İkinci modelle devam ediyorum. üç ters, bir, iki, üç. üç tane tersimi ördükten sonra burada artırmamı yapmıyorum. dört düz örüyorum. iki, üç, dört. Bu iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sağ tarafa doğru kesiyorum. Artırmamı yapıyorum. İkinci modelimi de yaptım. Buradaki üç tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndüm. Arka yüzde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Ön yüzdeyiz ve modelimizle devam ediyorum. üç ters, bir, iki, üç. Burada dört tane düz örmüştük. üç tane örüyorum. bir, iki, üç. Çünkü ne yapıyoruz? Şu şekilde sağ tarafa doğru keserek ilerliyoruz. Kestiğim ilmek ve bir önceki ilmeğimi yönünü çeviriyorum ve bu ikisini sağ tarafa doğru kesiyorum. Daha sonra bir önceki artırdığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Başını doluyorum. Birinci modelimizi yaptık. İkinci modelle devam ediyorum. üç ters, iki, üç. üç düz. üç düzden sonra ne yapıyorum? İlmeklerimin yönünü çeviriyorum. İki ilmeğimi ve sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir önceki artırdığımı düz olarak örüyorum. Başını doluyorum. İkinci modelimizde yaptık. Buradaki üç tane ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Döndük arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz.
Evet, ön yüzdeyiz ve kesmelerimizle, artırmalarımızla devam edeceğiz. üç tersimizi örüyoruz. üç tersimden sonra burada iki tane düzüm kalıyor. bir, iki. iki düzüm ördükten sonra bu iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İkisini sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir önceki artırdıklarımı da düz olarak örüyorum. Başını doluyorum. üç ters. İkinci modele başlıyoruz. iki, üç. iki düz. iki düzden sonra iki ilmeğimizin yönünü çeviriyoruz ve sağ tarafa doğru kesiyoruz. iki düz artırmamızı yaptık. İkinci modelimizi de yaptık. Buradaki üç ilmeğimi de ters olarak örüyorum. iki, üç ve kenar ilmeğimiz. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. üç ters, bir, iki, üç. Bir tane düz örüyorum. Bir tane düzden sonra iki ilmeğimin yönünü çevirdim. Sağ tarafa doğru kestim. bir, iki, üç tane düz ördüm. Başına doladım. Birinci modeli yaptık. İkinci modelle devam ediyorum. üç ters, bir düz. Bu iki ilmeğimin yönünü çevirip sağ tarafa doğru kesiyorum. üç tane düzümü örüyorum. Artırmamı yapıyorum. Buradaki üç ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Döndüm. Arka yüzde düzleri de ters, tersleri de ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet, ön yüzdeyiz ve sağ tarafa doğru son kesmemizi yapacağız burada. üç ters, üç tersten sonra bu iki ilmeğimi ne yapıyorum? Sağ tarafa doğru yönünü çevirip kesiyorum. bir, iki, üç, dört tane düzüm örüyorum. Artırmamı yapıyorum. Birinci modelimi yaptım. İkinci modelle devam ediyorum. üç ters, üç tersten sonra iki ilmeğimi yönünü çevirip sağ tarafa doğru kesiyorum. dört düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Artırmamı yapıyorum. İkinci modelimi de yaptım. Buradaki üç ilmeğimi de ters olarak örüyorum ve kenar ilmeğimiz. Döndüm arka yüzde. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ne yapıyorum? Ters olarak örüyorum. Burası modelimin son sırası.
Ön yüzde modelimizi uyguluyoruz. Arka yüzde de bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Umarım anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Her zaman yeni ve güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyoruz. Bu şekilde son sıramı da tamamlıyorum. Ve modelimiz ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi oldukça şık ve güzel bir model. Modelimin ilerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.